Herkese merhaba. Yeni bir Solid Edge eğitim videosunda daha sizlerle beraberiz. Bugünkü konumuz Smart Dimension konusu. Smart Dimension sayesinde, yani akıllı ölçülendirme sayesinde çizimlerimizi ölçülendirme imkanına sahip olabiliyoruz. Burada uzunluk, mesafe, yarıçap, çap, radius değerleri gibi değerleri, açı gibi değerleri girmemizi, ölçülendirmemizi sağlayan bir komuttur. Burada line komutuyla ölçülerini vermeden bir adet çizim gerçekleştirmek istiyorum. Smart Dimension'a tıklıyorum. Ölçülendirmek istediğim kenarın üzerine tıklıyorum. Sol tıkla ve sola doğru sadece mouse'umu hareket ettirerek sürüklüyorum. Buraya elli birim olarak giriyorum. Yukarı doğru, yukarıdaki kenarı kırk olarak giriyorum. Şurayı otuz olarak giriyorum. Ve buradaki değerin de otomatik olarak geldiğini görebilirsiniz. Şuradaki değeri de girip şeklimizi, çizimimizi tam anlamıyla tam tanımlı hale getiriyorum. Şimdi buradaki kırmızı ve mavi ölçülerin birer tane farkı var. Burada kilit şu aktif olduğu sürece bu ölçü çizim değişmediği sürece değişmeyecektir. Ama mavi ölçüyü otomatik olarak tanımlama imkanı sunuyor bize Solid Edge. Yani kırmızı ölçüyü biz elimize değiştirebiliriz veya çizim değiştiğinde değişir. Mavi ölçü de çizim değiştiğinde değişir. Ama mavi ölçü buradaki kırmızı ölçüleri ve şuradaki relate ilişkilerine bağlı olarak otomatik olarak gelir. Ve mavi ölçüyü kendimiz tekrar elimize girerek değiştiremeyiz. Ama şuradaki otuzu ben yirmi beş yaparsam mavi ölçünde yirmi beş olarak, yani diğer ölçüye göre değiştiğini görebiliriz. Ama buradaki kırmızı ölçü diğer ölçülere göre değişmez. Onun dışında Smart Dimension'la çap, radius gibi değerleri de ölçmemiz mümkündür. Mesela şuraya bir adet circle bırakıyorum. Yana da bir adet circle bırakıyorum. Smart Dimension'la bu circle'ımı üstüne tıklıyorum ve çap değerini girebildiğimizi görebiliyorsunuz. otuz değerini girdim. Karşısındaki circle için de otuz beş değerini giriyorum. Ve birinci circle'ıma tıklayıp ikinci circle'ıma da sol tıkla tıklarsam aşağı doğru çektiğimde merkezleri arasında, circle'ların merkezleri arasındaki mesafeyi ölçtüğünü görebilirsiniz. Buraya da kırk beş değerini giriyorum.
Daha başka olarak fillet komutumu elime alıyorum ve şuraya bir adet fillet atıyorum. Buradaki radius değerini şu an girmedim. Smart Dimension'a geliyorum. Buradaki radius değerini seçiyorum. Radius'ü. Ve buraya on değerini giriyorum. Fark edeceğiniz üzere Smart Dimension komutuyla bu radius değerini girdiğim zaman Solid Edge şeklimizi otomatik olarak büyüttü. Daha mantıklı olması için, daha ölçülerine uyumlu olması için. Farkında olacağınız üzere şuradaki bir şekil değişikliği olduğu için burada kırmızı ölçüler değişti. Ama şuralarda şekil değişikliği olduğu, olmadığından dolayı burada kırmızı ölçüler değişime uğramadı. Bu videoda anlatacaklarım genel olarak bu kadardı. Bir de ekstradan şunu söyleyeyim. Şu soldaki açılan panelde virgülden sonra kaç hane toleransı olacağını, kaç hane girebileceğimizi Solid Edge bize izin veriyor. Mesela burası otuz dört virgül elli iki ya. Hemen şuradaki ölçüden kurtuluyorum. Delete yardımıyla siliyorum. Sonra Smart Dimension elime alıyorum. Ve burayı ben üç haneye çıkarmak istiyorum virgülden sonra. Fark edeceğiniz üzere artık otuz dört virgül beş yüz on beş oldu. Bunun gibi özellikleri vardır. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.